Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber şerit testere makinamızı zımpara makinasına dönüştüreceğiz. Ufak bir aparat yapacağız arkadaşlar. Bu aparat yardımıyla şerit testere makinamız bant zımpara makinasına dönüşecek. Ben bu bant zımparaları sanayide yaptırdım. Zımpara fabrikasında yaptırdım arkadaşlar. on beş milim genişliğinde zımparalarım ve seksen kum olarak yaptırdım. Daha önceden kendim birçok kez Makita'nın e, testere uzunluğu iki bin iki yüz kırk milim. Ona göre kendim kesip defalarca yapıştırdım. Yani defalarca kendim kestim. Epoksi ile yapıştırdım. Yani yaptığım zımparaları ve diğer yapıştırıcılarla yapıştırdım. Hiçbir şekilde var, verim alamadım yani internette gördüğüm gibi birkaç şekilde epoksi ile de yapıştırdım. Ama bu zımparalardan sağlamlık ve kalite açısından çok memnunum arkadaşlar. Sanayide, mobilya sanayide zımpara fabrikasına yaptırdığım için ek yerleri oldukça sağlam. Bunlar presle yapıyorlar. E, esnemesine bastırmama rağmen çok şükür bugüne kadar hiç kopan olmadı. Bayağı da zorladım. Zaten bu videonun amacı bu az önce bahsettiğim bu esnemeyi yani tamamen ortadan kaldırmayı düşünüyoruz. Arkasına bir lama kaynatacağım. Şuradaki rulmanı çıkartacağım. Bu rulmanın aradaki mesafeyi ölçeceğim. Bu mesafeye buraya bir parça koyacağım. O parçaya bir lama kaynatacağım. Böylelikle bu tarz mesela zımpara yaparken bu tarz e, kutu olur veyahut da başka girintili çıkıntılı yüzeylere rahat bir şekilde böyle bastırdığımda esneme yapmadan her yüzeyi eşit mesafede zımpara yapacağım. Çünkü esneme yaptığı için üstten alt tarafı alıyor ya da üst tarafı alıyor, alt tarafı almıyor ya da orta kısmı hiç almıyor. O yüzden onu e, komple ortadan kaldırmak için yani bir aparat yapacağız. Bu aparat yardımıyla da tamamen şerit testere makinamızı zımpara makinesine dönüştüreceğiz arkadaşlar. Gelin hep beraber aparatın yapımına geçelim. Yükseklik olarak on beş santimlik bir parça koyacağım arkadaşlar. on beş santim. Ee, zaten bunun toplam kesme yüksekliği on altı buçuk on yedi santim. <clears throat> Rulmandan e, lamaya kadar üç santimlik bir mesafe var. Ben bunu dört santim olarak yapacağım. Yani buraya dört santimlik bir parça. dört santimlik parçaya da aşağıya doğru on beş santimlik e, bir lama keseceğim arkadaşlar. O lamayı da bu arka kısma rulmanı çıkardıktan sonra buraya montajını yapacağız. Elimde böyle daha önceden profillerden kestiğim bir parça var. Yani bunun et kalınlığı iyi diye bunu tercih ettim. Aşağı yukarı e, dört milimlik bir parça. Yani biraz ben bunu taşlarım. O şekilde düşürürüm. Bundan e, on milim kadar şu kısımdan on milim kadar alacağım. Bendeki bant zımparalarını yaptırdığım bant zımparaların genişliği on beş milim. Ben bundan on milim kadar şöyle alacağım. dört santim kadar genişlik var. O dört santimi de buralarda bir yerden çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi buradan on milim on beş santim uzunluğunda bir parça keseceğiz. Şöyle bir parça çıkardım. on beş santim uzunluğunda, on milim genişliğinde. Buradan da şöyle bir parça çıkaracağım. dört santim uzunluğunda, iki santim genişliğinde. Parçaların taşlamasını yapalım. <clears throat> Bu şekilde bir L olacak. Yani şimdi e, bunu da buradan tam ortadan, merkezden deleceğim. Bu parçayı buraya kaynatacağım. Ve bu L'yi rulmanı çıkartıp bu e, rulmanın üstündeki vidayı buraya takarak buraya vidalayacağım. Böyle basit, pratik bir e, aparat yapmış olacağız. Böylelikle aşağı yukarı bedavaya yakın bir maliyetle de şerit testere makinesini bant zımpara makinesine çevireceğiz. Şimdi kaynak işlemine geçelim. Evet, şimdi kaynak makinamız vasıtasıyla e, bu parçayı buraya kaynatacağız arkadaşlar. İşkence yardımıyla bunu tam ortalayalım, merkeze tutturalım. Evet. Şu anda bunu merkezledik. Buralara birer punta atalım. Daha sonrasında kaynağımızı bitirelim. Makinamızı açalım.
Şasemizi şu kısma bağlayalım. İletkenlik sağlasın diye. Amper değerimizi yüz yirmi falan yaptım. Şimdi kaynatmaya başlıyoruz. Bir tarafı kaynattık. Bir tarafı daha kaynatalım. Evet. İşkemle de çıkartabiliriz. Aşağı yukarı parçamızın yüzde yetmişi bitti arkadaşlar. Birkaç daha punta attıktan sonra parçamız kullanıma hazır hale gelecek neredeyse. Parçamız hazır arkadaşlar. Makinamızı kapatabiliriz. Parçamız bu şekilde olacak. Ee, parçamız soğusun. Buraya bir delik deleceğim rulmandaki vidayı takmak için. Ondan sonra taşlarız ve denemesini yaparız arkadaşlar. Parçamızın taşlamasını yapalım. Arkadaşlar rulmandaki e, aradaki mesafeyi ölçtüm ben. Zaten rulmana pay vermişler. Yani iki santimden itibaren başlatabiliriz yani. Yani şu kısımdan, tam şu kısımdan şuradan deleceğim arkadaşlar. Beşlik matkap ucu. E, rulmana giren vidanın çapını da ölçtüm. O da beşlik matkap ucu. Buradan tam şöyle orta kısımdan. Evet, şimdi rulmanımızı sökeceğiz.
Araya bir de pul koyalım. Daha sağlam olsun. Yaptığımız aparatı takacağız buraya. Şimdi gelelim test etmeye. Canavar gibi arkadaşlar iş görüyor. En ufak bir esneme yok. Şu ön taraftan da çekeyim. Ön taraftan da görün arkadaşlar. Zımparanın yüzeyi çalıştırıyoruz. Yani şahane oldu ya. Gerçekten şahane oldu. Yani gördüğünüz gibi mükemmel yüzey alıyor. Ayrıca esneme de yok. Yani mükemmel. Bedavaya bir aparat yapmış olduk arkadaşlar. Kullanımı oldukça kolay. Sökümü de kolay. Kullanımı da kolay. Bedavaya mal oldu bize. Yani şu kadar bir aparat yani bütün sorunları çözer.
Buradaki rulmanı söktüm. Diğer rulmanı. Bu rulmanı ellemedim arkadaşlar. Şuraya dört santim uzunluğunda, iki santim genişliğinde. Buraya da on beş santim uzunluğunda, on milim genişliğinde. Çünkü benim yaptırdığım bant zımparalar on beş milim genişliğinde. Yani basit, bu kadar para, pratik bir aparat. Bütün işimizi gördü arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmak isteyenlere de tavsiye ederim.